Herkese selamlar. Obsidian Knight oyunundan uzun süredir güncelleme gelmiyordu. Klanlara hala girilmiyor ama en azından zorluklar seviyesi eklenmiş. Yeni seviye, kasvetli orman hepsi baya güzel. Bu ne? Buraları bitirdik. Normalden mi başlayacağız buna? Yok. Kasvetli orman diye bir yer eklenmiş. Bunu birlikte deneyeceğiz. Heyecanlıyım. Bayağıdır PvP'de yapmıyordum. Bakıra kadar düşmüşüm. Bugün de cumartesi, yarın pazar. Pazartesi başlarım. Hatta bilmiyorum da şu yeni yeri denemek istiyorum. Mağazaya yeni bir şey gelmiş mi? Sandıkların görüntüsünü değişmiş. Mağazaya henüz yeni bir şey gelmemiş. Döndür. Görevler. Yani haftalık bile girmedim yani, düşünün. <laughs> Şunu yapalım. Ne diyor? Kasvetli orman. Boğucu diken. Orada devler var. Kasvetli ormandan başlayalım. Bunlar ne? Sıfırlar. Perde 2. Çok güzel ya. Bayağı bölüm var yani. Kasvetli orman. Zorluk seç. Niye giremiyorum? Heyecanladık ama girmeyi de bir dakika ya. Anlamadım. Tamam, kasvetli orman. Bunu seçtik. Nasıl yani ya? Anlayabilsem. <clears throat> Burayı nasıl oynayacağımızı. Tam bu her yeri bitirdiğimizle alakalı mı? Yok. Bak şimdi zorluk. Kemik ülkesi demiş. Silahımız yok. Ha, burada nasıl yapacağını diyor. Mu? Kasvetli orman diyor. Silah izni yok. Seviye bir can ile başla. Kritik vuruşlar geri teper. Her üç zorluğu etkinleştir. Düşme hasar ve şey. Kemik ülkesi. Anlamadım ki. Kimlerden ilerledi? Hiçbir şey anlamadım. Silah izni yok. Seviye bir canla başla. Buradan da değişiyor, buradan da değişiyor da. Aynı şey.
Anlayabilsem. Hiçbir şey anlamadım ben bundan ya. Şimdi <laughs> anladığım kadarıyla şunu şey yapayım. Bir öğretici falan yapsanız ya. Şimdi bir. Şuna diyor ki yakın dövüşten hani ha, acaba ne ki bu? Bölgeyi çizmiş, haritayı çizmiş. Anladıysam vallahi yemin ediyorum. Burada benim oynayacağım bir yer yok zaten. Yani bir şey yapıyorsunuz bari. Ne işe yarıyor bu zorluklar ya? Bakmam lazım. Neyse.